İnsandan tutun hayvanlara kadar her bir varlığa hayatlarını idame ettirebilmek için gerekli olan azalar mükemmel bir şekilde verilmiştir. Bu azaların yaratıcısı olarak haşa Allahü Teala kabul edilmezse şu sorulara mantıklı cevaplar bulunmak zorunda kalınır. bir. İnsanın vücudunda el, ayak, kalp gibi birçok azalar vardır. Eğer bu azaları atomlar yapıyorsa, nasıl olur da kendilerinden dahi haberi olmayan atomlar, el, ayak, kalp gibi son derece muazzam olan bu azaları yapabilirler? iki. Nasıl olur da dünya şartlarından haberdar olmayan atomlar, dünya şartlarına uygun olan organları yaparlar? Hiç güneş görmemiş göz zerreleri, güneşi görecek gözü, hiç ses duymamış kulak zerreleri, sesi işitebilecek kulağı, hiç yiyecek tatmamış dil zerreleri, tat alan dili, hiçbir koku koklamamış burun zerreleri, her kokuyu fark edebilecek burnu nasıl yapıyorlar? Diğer azalar için de aynı sorumuz geçerlidir.
Üç. Zerrelerin kalıbı yoktur. Buna rağmen organları bir kalıptan çıkmış gibi yapıyorlar. Bu nasıl olur? Dört. Organlara en uygun yerleri nasıl belirliyorlar? Ve bu organları vücuttaki en uygun yerlerine nasıl yerleştiriyorlar? Beş. Organların sayısını nasıl belirliyorlar? Herhalde bu zerreler İbn Sina kadar zeki. Gerçi bin İbn Sina olsa yine de bu işleri yapamazdı. Peki atomlar bu işleri nasıl yapıyorlar? Ayrıca şunu da gözden kaçırmayalım. İnsanın bir yaşındaki elbisesi beş yaşında, beş yaşındaki elbisesi on yaşında ve on yaşındaki elbisesi de yirmi yaşında kendisine olmaz. Yani insan büyüdükçe elbiseler küçülür. Fakat insanın büyüdükçe küçülmeyen bir elbisesi vardır ki o da vücut elbisesidir. Acaba vücut büyüdükçe vücut elbisesini büyüten, şişmanladıkça genişleten, zayıfladıkça küçülten, ne dar ne de geniş bir şekilde diken terzi kimdir? Aynı soruyu hayvanlara ve ağaçlara tatbik edebilirsiniz. Bunca hayvan ve bitkiye elbiseler dikip sahipleri büyüdükçe elbiselerini büyüten zat kimdir? Daha azaların oluşumunu izah edemezken bir de karşımıza elbiseler çıktı. Acaba her mahluka en mükemmel azaları veren ve onlar için en kullanışlı elbiseleri diken Allah'tan başka kim olabilir? Alemi bir kenara bırakarak sadece bir tek sineği düşünün. Acaba bütün insanlar toplansa sadece bir tek sineğe kanat takabilir ve o vücuda en uygun elbiseyi dikebilir mi?